Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki ilk dostluk, ilk ittifak antlaşması aşağıdakilerden hangisidir? Tarih sorularında, özellikle bilgi sorularında bu ilkleri, sonları, enleri unutmamak lazım. Burada da dikkat etmemiz gereken nokta ilk dostluk ya da diğer adıyla ilk ittifak antlaşmasını sormasıdır. Şıklara dikkat ederseniz Bahçesaray ya da Çehrin Antlaşması Rusya ile ilk antlaşmadır kronolojik olarak. Bunun dışında zorlayıcı sorularda iki İstanbul'la da karşılaşabilirsiniz. bin yedi yüz tarihli İstanbul, Kutsal İttifak Savaşlarından sonra Karlofça'ya katılmadığı için Rusya ile yapılmıştır ama dostluk antlaşması değildir. bin yedi yüz yirmi dört tarihli İstanbul Antlaşması bizim aradığımız cevaptır ki İran'ın Kafkas topraklarını kendi aralarında paylaşmışlardır. Belgrad, Avusturya ile Yaş Antlaşması ise Osmanlı'nın dağılma sürecini başlatan antlaşmadır.